Gündemimizin aslında en temel konusu olan sadece Türkiye'yi değil dünyayı endişeye sevk eden korona virüsüyle mücadeleyle ilgili bazı değerlendirmeler yapmak istiyorum.
Büyükşehir Belediye Meclisi'nin Mart ayı ikinci birleşimi Başkan Seçer'in öncülüğünde yapıldı. Başkan Seçer, risk grubunda yer alan yaşlılara evde bakım hizmetlerini genişlettiklerini, yalnız yaşayan yaşlıları her gün kontrol ettiklerini, tatil sürecinde okullarda ilaçlama yapacaklarını söyledi.
Evde sağlık ekiplerimiz özellikle yaşlı ve engelli vatandaşlarımızın evde muayene ve tedavi hizmetlerine devam ediyor. Ama bunu daha bir hassasiyetle onları da uyararak evden mümkünse çıkmamalarını temin ederek bu hizmetleri vermeye devam ediyoruz. Engelliler ve Sağlık Hizmetleri Dairesi Başkanlığı'na bağlı Alzheimer Merkezi hizmetlerine tedbir amaçlı ara verilerek yaşların evde takip ve kontrollerine devam ediliyor. Bizim toplamda 120 yaş almış yurttaşımız var. Bunlar kimsesiz ve yalnız yaşayan yurttaşlar. Şimdi bu süreçte her gün arıyoruz. Ateş durumu, halsizlik durumu, öksürüğü olup olmadığı, yani bu simptomlar içeren, bu hastalıkla ilgili belirtiler içeren sorular soruluyor ve kendileriyle her gün temas kurmak yoluyla korunmaları sağlanıyor. Okullar tatile girdi. İlköğretim okulları, üniversiteler tatile girdi ama biz yine rutin bu süreç içerisinde bazı çalışmalar yapacağız.
Mersin Büyükşehir Belediye Başkanı Vahap Seçer, tüm dünyayı etkisi altına alan ve çok sayıda kişinin ölümüne neden olan koronavirüs salgını ile ilgili Büyükşehir Belediyesi olarak aldıkları önlemleri meclis üyeleriyle paylaştı. Başkan Seçer, 22 Mart'ta koşulması planlanan 5. Uluslararası Mersin Maratonu'nu koronavirüs nedeniyle ertelediklerini de kaydeden Başkan Seçer, belediyenin planladığı her türlü kültürel ve sosyal etkinliğinde tedbir amacıyla iptal edildiğini duyurdu.
Ve biyolojik risk faktörleri taşıyan birimlerimize el dezenfektanı dağıtımlarını yaptık. İşte burada gördüğünüz gibi bu dezenfeksiyon malzemesiyle vatandaşlarımızın sıkça ziyaret ettiği ve personel vatandaş ilişkilerinin yoğun olduğu, temasların olduğu bölgelerde bu dezenfektanları arkadaşlarımız işletmelerimize, dairelerimize dağıttı. Biz Büyükşehir Belediye'mizce önümüzdeki günlerde Nisan sonuna kadar diyebilirim, Süreç içerisindeki bütün etkinlikleri iptal ettik. Tabii en bizim için zor olan 20-22 Mart tarihleri arasında yapılacak olan uluslararası maratonu iptal etmek oldu. Daha doğrusu düzelteyim, ertelemek oldu. Şu anda federasyonla arkadaşlarımız görüşüyor. Muhtemelen Ekim ayında bunu yapacağız. Kültür ve Sosyal İşler Daire Başkanlığımızın çok sayıda etkinliği vardı. Söyleşiler, konserler, buna benzer tiyatrolar, toplantılar, rutin bazı programlar vardı, tiyatro gibi. Bunları da herhangi bir tarih vermeden mevcut olan, tarihi belirli olanları zaten erteliyoruz. Rutine bindirilmiş olan programlarda önümüzdeki bir karara kadar erteliyoruz.
Bu süreçte ilçe belediyeleri ve diğer kamu kurumları ile işbirliğinin önemli olduğunu ifade eden Başkan Seçer şunları söyledi.
İlçe belediyelerimizle işbirliği önemli. Bu konuda ilgi gösteren ilçe belediyelerimize şimdiden teşekkür ediyorum. Bizim yapacağımız bir katkı varsa onlardan alalım. Onların bize yapacağı bir katkı varsa onlardan isteyelim ve işbirliği içerisinde götürelim. Diğer kamu kurumlarıyla biz bu işbirliğini devam ettiriyoruz.
Toplantıda komisyonlardan gelen 27, idareden gelen 8 ve gündem dışı 5 madde görüşüldü. Mersin Büyükşehir Belediyesi Gençlik ve Spor Kulübü'ne 2020 yılında 500 bin lira maddi destek verilmesi oy birliğiyle kabul edildi.
Mersin Büyükşehir Belediyesi Gençlik ve Spor Kulübü'ne 2020 yılında 500 bin Türk Lirası maddi destek verilmesiyle ilgili teklifin idaresinden geldiği şekliyle kabulüne komisyonlarımız tarafından oy birliğiyle karar verilmiştir.
Söz talebi yok. Rapor oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.